Herkese merhabalar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir programla karşınızdayız. Bugün sağlıklı atıştırmalık tarifimizin yanında çok tatlı iki tane doktorumuz var. Merve ve Mehmet bizlerle olacak. Egzersizin, pilateste egzersizin faydalarıyla alakalı konuşacağız veya hamilelik sürecinde neler yapmalıyız, neler yapmamalıyız, kadınlarda olan değişikliklerden biraz bahsediyor olacağız sizlere. Ben bu konuya geçmeden hemen önce tarifimle alakalı size kısa bilgilerimi veriyorum. Yaklaşık 15 tane hurmamızı ıslattık. Bir 5 dakikalık suda bekletiyoruz, ılık suda. Biraz kakaomuz ve biraz Hindistan cevizi yağımız var. Birazdan kasıp bir yemek kaşığını baz alabilirsiniz. Bunun yanında bir avuç da yer fıstığı bızlattım ben yine, çektim rondoda. Şimdi birazdan da zaten hurmalarımı çekiyor olacağım. Bunların hepsini karıştıracağız. Sonra yağlı kağıdımızla saracağız ve en son buzluğa atacağız. Bu sırada da tatlı sohbetimize devam ediyor olacağız. Şimdi ben karışımlarımı yaparken sözü Merve ile Mehmet'e bırakıyorum ve onlara diyorum ki hamilelik sürecinde kadınlarda olan değişikliklerden önce bir bahsedelim. Nedir bunlar? Ve oradan da yola konuşmamıza devam ediyor oluruz.
Merhaba, ben Doktor Merve Doğan, Haydarpaşa Numune Hastanesi'nde kadın doğum doktoru olarak görev yapmaktayım.
Ben de Mehmet Genco. Aynı yerde beraber çalışıyoruz zaten. Kadın doğum doktoru olarak görev yapmaktayız. Öncelikle gebelikte değişen şeylerden bahsedecek olursak, solunum sisteminde birçok değişiklikler oluyor.
Bahsedeceğiz.
Sindirim sisteminde birçok değişiklikler olabiliyor. Bunun sebeplerinin çoğu zaten bebeğin büyümesi ve rahmin büyümesiyle karnındaki boşlukların daha çok dolmasından dolayı en fazla zaten rastladığımız şeyler gastrit olabiliyor.
Hı hı. Dolmasıyla.
Onun dışında
Omurga sisteminde birçok değişiklik oluyor.
Değil mi?
Asıl bizim gebeleri pilatese yönlendirebileceğimiz.
Hı hı. Esas o noktada zaten hani egzersiz olarak tavsiye etmemizin bir noktası da o mu oluyor hocam? Hani böyle çünkü şimdi buraya gelen hamilelerde şey görüyoruz. Çok belim ağrıyor, çok sırtım ağrıyor ve evet hani nefese baskı, hani şurada bir şey hissediyorum çok oluyor.
hı hı,
Hani o da gerçekten boşluk dolduğu için söz konusu oluyor.
aynen.
Peki bu noktada egzersizin hamilelik sürecinde faydaları ne? Yani bele, sırta iyi gelmesiyle alakalı ne diyebiliriz?
Ya burada önemli olan aslında zaten şeyin o merkez burayı kesebiliyor musun?
Ağırlık merkezi.
<laughs>
Ağırlık
<laughs> Ağırlık
Ağırlık
merkezinin değişi.
merkezi.
merkezinin yer değişmesiyle alakalı oluyor zaten her şey.
Hı hı hı.
Çünkü öne doğru büyüyen, yukarı doğru büyüyen bir yapıda normalde olan ağırlık merkezimize göre yer değişiyor. En basitinden pelvik tabanımız bile bebeğin baskısıyla 2,5 santim civarında aşağıya, diyaframımız da 4 santim civarında yukarıya şey yapıyor.
Hı hı. Yukarıya.
Onun dışında omuzda değişiklikler olabiliyor.
Yani gebelerin %70'inde zaten bel ağrısı ve omuz ağrısı oluyor ilerleyen dönemlerde.
Hı hı.
Çünkü daha çok topuklara baskı yapıp hani bele bir kuvvet biniyor ve lordoz dediğimiz bu daha dik durma, beli içeriye, evet, içeri doğru kavislenmesi.
Belin içeri girmesi değil mi? Omurganın şöyle. Hı hı.
Ona bağlı olarak gebelerin %70'inde zaten bu tip problemler oluyor.
Aynı şekilde yine boyunda da ağırlık merkezini düzeltebilmek için öne doğru geldiği zaman boyunda da düzleşme oluyor. Normalde biraz daha kavisli yapıda olması gerekirken daha fazla bu sefer de boyun ağrıları oluşuyor. Burada bir de şey de çok önemli. İlerleyen haftalarda memeden süt gelmesi geleceği için meme büyüyor. Meme büyüyünce bu sefer omuzlardaki ağırlık hem ağırlık merkezi değiştiği için boyunda bir şey olduğu için düzleşme ve de memelerin büyümesinden dolayı sırtta da bir ağrı, daha doğrusu omuzdan aşağı doğru inen bir aşağı, evet.
Değişiklik oluyor. Şu şekil bir o forma, şu forma geçiyoruz değil mi
Evet.
Evet, kesinlikle vücut kendini ayarlamaya çalışıyor.
biraz?
O ağırlık merkezinin yer değişimine uygun bir şekilde.
Yani postür bozukluğu oluyor. Biz zaten kendi kliniğimize gelen gebelerde de bu şekilde gelen sırt bel ağrısı, omuz ağrısı. Yani en azından bir yürüyüş öneriyoruz.
Hı hı.
Ama tabii ki hani biz araştırmalara da baktığımız zaman en güvenli, en doğru yapabilecekleri egzersizlerden biri pilates ve yoga.
Hı hı. Hı hı.
Yani en çok bunlar öneriliyor. Yüzme de yapılabilir ama yüzme tabii enfeksiyon riski olabiliyor.
Fazla. Evet.
Ya mesela bisiklete binmek tavsiye ediliyor ama tabii ki düşme tehlikesi
Kesinlikle.
Aa.
var gebenin. O yüzden yine tavsiye edilmiyor.
O yüzden de Amerikan Obstetri Derneği hani sabit bisiklet olarak öneriyor zaten ama
Ha. O da bence esasen şey, çok alakasız bir konuya gireceğim ama sabit bisiklet mesela ben de çok fazla kullanmayı sevmiyorum.
onda da evet.
Çünkü gerçekten dize yük bindirmek bu sefer, yani diz kontrolü çok zor bir şey bence sabit bisiklette.
Tabii ki.
Ve bu sefer dizde gereksiz sıkıntılara yol açıp bir de hamilelikle beraber ekstra orada problem yaşamak gerçekten zor olacaktır diye düşünüyorum bir gebe için. Ay pardon.
Burada dizde de şey oluyor. Bazı hormonlar hamilelikte bazı hormonlar daha fazla salındığı için eklemlerin hareket kabiliyeti biraz artmış görünse bile tam olarak artması çok iyi bir şey de olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada da yine dize bir ağırlık oluyor. Dediğiniz gibi o yüzden bisiklet aslında çok fazla öneriler kısmında alt taraflarda şey oluyor.
Altta. Hı hı.
Yüzme de sonuç olarak yine bir travmaya yakın duruşu olduğu için onu da çok fazla önermiyoruz.
Enfeksiyon riski.
Hı hı.
Enfeksiyon riski zaten erken doğumu tetiklediği için
Hı hı.
Test için yüzme çok, evet.
Hı hı.
özellikle evet çok fazla önermiyoruz biz.
Peki.
Belki çok güvenilir, çok steril şartlarda. Ama hani en çok baktığımız zaman pilates ve yoga hani en güvenilir, doğru olarak gözüken bu var.
Zaten esasında hamile pilatesi ve hamile yogası gibi şeyler günümüzde de bayağı popüler olmaya başladı.
Evet.
Yani hani anneler hamile kaldıktan sonra doktorumu seçtim şimdi o zaman pilatese başlamalıyım gibi bir şeye devam edebiliyorlar gerçekten.
Evet.
Hani süreç öyle ilerliyor. Ya biz de esasında hani hamile yani anne adayıyla çalışırken gerçekten ilk en önemli nokta bizim için hani onun konfor alanı. Yani Herhangi bir hareketi tamam tabii ki atıyorum kimseye mekik çektirmiyoruz burada veya plankta bekletmiyoruz. <laughs> Hani o önemli bir nokta. Ama onun yanı sıra hani yapabileceği, yani normal şartlarda zarar vermeyecek olsa bile anne adayı rahatsız oluyorsa bundan mesela bize o egzersizi diyoruz ki tamam yani sen nasıl istiyorsan, hani çünkü ben üyelerimle çalışırken hani birçoğu da bilir hani zaten yok bunu yapmak istemiyorum lafı çok geçerli bir şey değil bende. Ama hani burada biraz daha anne adayının konfor alanı olduğu için hani kendini daha rahatlatmak için, daha iyi hissetmek için de yaptığı bir şey. O yüzden mümkün olduğunca biz anne adayı nasıl yol almak istiyorsa o şekilde devam ediyoruz. Ama burada ağırlıklı olarak gerçekten hani bir sırt egzersizi, işte bel egzersizleri, mümkün olduğunca bacak egzersizleri, yani vücudumuzun her kısmını güçlendirelim ki ağırlık merkezi işte dediğiniz gibi değiştiği noktada değişmeye devam ettiği süre boyunca diyelim daha böyle kaliteli bir yol izleyebilsin anne adayı o süreçte diyorum ben.
En azından doğru postür de olması.
Evet, doğru postür, aynen öyle.
O çok önemli.
Ya, burada, bir de, yani, spor yaparken, en önemli şey, travma olmaması, bir de hastanın daha doğrusu gebenin daha rahat hissediyor olması.
Hı hı. <laughs>
Zaten Amerika'da yine ACOG'un yayınladığı, bu Amerikan Obstetri Derneği'nden bahsediyorum.
Hı hı.
Pilates için özel yayınladığı bir şeyde şundan bahsediyor. Hastaya yapılacak hareketler gösteriliyor. O hareketler hakkında puan vermesini istiyor ve o puana göre bir şey program
Hı hı.
Egzersiz programı yapıyorlar.
oluşturuyorlar aslında. Hani
Yani yine konfor alanına göre
Evet.
kesinlikle aynı
<clears throat> Evet.
esasında.
bahsettiğiniz şeye göre onlar da zaten o şekilde ilerlemesini istiyor.
Hı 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 hı.
Burada dediğimiz gibi hani burada pilates üzerine şey yapıyoruz. Bunun sebebi tamamen en uygun şekilde kasları çalıştırdığını düşündüğümüz için ve kilo kontrolünü de yapabildiği için.
Hı hı.
Tabii ki de bir pilates bir kilo verme şeyi değildir.
Değil, değil. Doğru, doğru.
Siz daha iyi bilirsiniz ama sonuç olarak burada bahsettiğimiz hamilelikte gelişebilecek bazı hastalıklarda da
Ay, estağfurullah.
Azaltıyor.
azaltıyor. Çünkü spor ve egzersiz aynı zamanda damarların genişlemesini ve hareketini sağladığı için birçok hastalığı da engelliyor.
Ya en önemlisi gebeliğe bağlı diyabette mesela azalma, gebelik hipertansiyon dediğimiz preeklemsi.
Evet, hamilelik şekeri doğru.
Bunlar da azalma. İzlenmiş hastalarda.
Preeklemsi dediğimiz şey de uterusun preeklemsi dediğimiz şey de hipertansiyon oluşuyor gebelerde ilerleyen haftalarda.
Hı hı.
Bu hipertansiyona bağlı olarak ani erken doğum riskini arttıran bir olay.
Hı hı.
Tam olarak hani plasenta ayrılması olabiliyor, ani bebek ölümleri olabiliyor. Bu bizim için çok önemli bir durum. O yüzden preeklemsiyi azaltan şeyler tabii ki de her gebelikte başına gelecek mi? Gelmeyecek ama sonuç olarak riski azaltabilen bir spor Bu doğumu rahatlatacak bir spor varken, egzersiz varken bunu kullanmak gerekiyor.
Hı hı. Kullanmak gerek. Ben bir soru daha soracağım esasında burada. Şimdi özellikle olarak hamilelerde şu da olmuş oluyor. Hani ne zaman başlayacağım? En son ne zamana kadar yapabilirim?
Hı hı.
Hani biz daha çok ilk birinci trimesterde, yani o ilk 12 haftayı tamamladıktan sonra hani buraya rahatlıkla gelebilirsin diye insanlara öneriyoruz ama bazı, şimdi tabii ki her şey bu, çünkü hamilelik bence her annende farklı seyrediyor ve her annenin her hamileliğinde de farklı seyrediyor bence.
Hı hı.
Hani gördüğüm şeyler gerçekten öyle oluyor.
Evet.
Burada kimisi doktor 8. haftada da başlayabildirirken, yani ya başta bir şey olmaz derken, kimisi mutlaka 12.
Hı hı.
haftayı hani bitirip, yani ilk 3 ayı geçirip oradan sonra hani süreci başlatmak istiyor. Hani bu konuyla alakalı yine ya tabii ki sonuç şeye bağlanacak. Evet doktor ne zaman uygun görüyorsa oraya diye bağlanacak. Hani o kesin bir şey. Ama hani bununla alakalı demek istediğiniz bir şey var mı diyeceğim.
Yani, evet.
Bir saniyemizi çalacağım. Çaldım. Devam edebiliriz arkadaşlar.
Yaptı değil mi hocam?
Oldu oldu.
<chuckles> Şimdi şöyle, ilk 12. haftada aslında bebeklerin sağlık durumuyla ilgili ya hep ya hiç kuralı diye bir şey var.
Hı hı.
Hani bebek zaten bir sıkıntısı varsa, bir sorunu varsa o gebelik sonlanıyor. Biz ne yaparsak yapalım.
Hı hı.
Ama gebe mesela tüp bebek olmuş olabilir, bir kanaması olmuştur. Tabii ki o zaman spor önermiyoruz biz.
Hı hı.
Yani genelde yatak istirahati öneriyoruz. Ama normal, sağlıklı bir gebelik, hani doktor kontrolleri normal. 12. haftada hani pilates gibi bir egzersiz, yoga gibi bir egzersiz yapmasına engel bir durum görmüyorum ben.
Hatta daha öncesinde de başlamanın ya da öncesinde başlamanın da yararı olabiliyor ama burada da tamamen hastanın hastalıklarına da bağlı.
Hı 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 hı.
Yani burada bir servikal yetmezlik dediğimiz rahim ağzı yetmezliği varsa zaten spor yapamayacak.
Evet.
Zaten ona farklı işlemler yapılacaktır. Ya da hastanın bir hipertansiyon ya da bir solunumsal bir sıkıntısı varsa, kalp deliği, kalbinde bir delik varsa vesaire, bu tarz hastalıklarını göz önünde bulundurarak hani buradan hadi gelelim spor yapalım, egzersiz yapalım, 40 dakika yürüyüş yapalım herkese önermiyoruz. Tabii ki de ama büyük bir çoğunluğuna genel olarak büyük bir çoğunluğuna önerdiğimiz şey bu. Bu şekilde devam etmeleri, daha doğrusu sporla devam etmeleri, egzersizle devam etmeleri ne öneriyoruz ama kesinlikle takipte oldukları doktorun onlara ne diyorsa o şekilde devam
Hı hı.
Evet.
etmeleri lazım. Yani kesinlikle.
Yine doktorun zaten ne dediğiyle alakalı olarak
Tabii ki.
Yani ilerleyen haftalarda 24.
döneceğiz.
haftaya kadar, 25. haftaya kadar yapabilir. Sonra doktoru bir rahim ağzında bir açılma ya da başka bir şey görebilir. O zaman engelleyebilir, durdurabilir.
Dur diyebilir, aynen.
Yani bu tamamen ilerleyen şeylere göre. Kimisi mesela 24'e kadar tamam burayı atlattık, 30, 32'ye kadar buradan sonra başla diyebilir.
Diyebilir.
Bu tamamen hastanın şeye bağlı, hastanın gebeliğine bağlı, takibine bağlı.
Takiplerine, gebeliğine bağlı olarak değişiyor. Biz doğum esnasında bile mesela hani bir pilates topumuz varken doğumhanemizde de hani yine egzersizler yaptırıyoruz doğum anında bile.
Hı hı.
Hani daha önce gebenin bu tarz egzersizler yapmış olması, hani pilates topuyla tanışık olması bile bizim için hani bu işi kolaylaştırıyor tabii ki.
Kolaylık oluyor değil mi?
Kesinlikle. Bazen böyle hastalar geliyor, yani gebeler geliyor, hastalar değil. Gebeler geliyor. Mesela pilates yaptım diye gelenle ya da en azından egzersiz yaptım, bunları biliyorum, önceden bir eğitim aldım diyenle direkt doğuma gelmiş gebe arasında bile inanılmaz bir fark oluyor.
Hı. Ciddi fark.
Yani bizim için de fark ediyor, kendisi için de.
Nefes egzersizleri, ıkınması, o kuvvet, onda bile gerçekten ciddi fark oluşuyor.
Hı hı. Hepsi değişiyor. Peki bir de doğumu kolaylaştırıcı noktasıyla alakalı bir soru sorup yine böleceğim. Bız. Bız önemli. Hop. Evet. Bence başarılı oldu. Bu arada böldüğüm için hemen arada bir de tarifle alakalı bir bilgi daha vereceğim. Şimdi ben bütün malzemeleri karıştırdım ve onu bızlattım. Şimdi yağlı kağıdımı koyacağım. Onun üzerine de açabilirsem tabii ki shake and take'imi. Bütün malzemeyi yağlı kağıdımın üzerine dökeceğim. Aynen bu şekilde ve kendisini sarıp buzluğa atacağız. Buzlukta da bir maksimum yarım saat beklettikten sonra keyifle yiyebiliyor olacağız arkadaşlar. Evet, ben bunu sararken doğumdaki kolaylıklarıyla alakalı olarak ne diyebiliriz?
Yani öncelikle bizim yaptığımız araştırmalarda, okuduğumuz şeylerde genelde doğum süresini kısalttığı, ayrıca bu epizyotomi dediğimiz, yani doğum anında açtığımız bize yardımcı olabilecek bir insizyonun varlığını, ihtiyacını azalttığına dair çalışmalar yapılmış. Bebeğin birinci dakika böyle sağlık durumunu belirten bir Apgar skoru var. Onunla ilgili bazı çalışmalar yapılmış. Birinci dakikasında anlamlı bazı çalışmalar olmuş. Ama hani 5. dakika ve sonrası ile ilgili çok aslında çalışma yok şu an için gebelik ve pilateste. Ama doğum süresini kısalttığı, bu epizyotomi varlığının azaldığı ona dair çalışmalar var. Ayrıca doğan bebeğin düşük doğum ağırlığı olma ihtimali azalıyor.
Düşük doğum ağırlığı dediğimiz şey tam olarak ne desem?
Yani bebeğin mesela 40 hafta, 36 haftayla uyumlu bir bebek değil de mesela 2500 gramın altında bir bebek doğması gibi.
Ha.
Ya da 32 haftayla uyumlu bir bebeğin doğması
Kesinlikle daha büyük olması. Hı hı.
Yani doğum haftanın süresiyle bebeğin ilerleyişinin denk
gibi. Evet.
Eşit olması. Hı hı, eşit olması.
olmasından bahsediyoruz. Anladım.
O da tamamen yine yapılan sporun rahmi besleyen damarlarda genişlemeye sebep olarak bebeği daha iyi beslemesiyle de alakalı olduğunu söyleniyor. Tam olarak onun arasındaki yapı tam olarak kesinlikle teori halinde hala şu an kanıtlanmış bir şey yok. Ama dediğimiz gibi burada en önemli şeylerden biri nefes alma ve sonuç olarak normal bir doğumsa, sezaryen değil normal bir doğum için ıkınma gerekiyor sonuç olarak, hani, bebeği dışarı çıkartabilmek için.
Hemen geliyorum. Hı hı hı.
Burada kasların güçlü olması, nefesi düzgün bir şekilde alıyor olabilmesi, yapılan egzersizlerle, göğüs kafesi zaten 4 santim yukarı çıkıyor demiştim ilk başta.
Hı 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 hı.
Zaten alan dar, daha az nefes alabiliyor. Bunu en aktif şekilde kullanmasını sağlaması gerçekten bizim o anki doğum anında rahatlatıyor.
Olması.
Ayrıca o pelvik taban dediğimiz levator ani kasları var. O kaslar yapılan egzersizlerle genişlemeye daha rahat, daha müsait oluyor.
Bu Kegel egzersizi dediğimiz egzersiz yanlış bilmiyorsam o kasları inanılmaz şekilde çalıştırabiliyor, yani geliştirebiliyor diyeyim daha doğrusu.
Kesinlikle. Hı hı. Evet.
Ya şöyle, esasında pilates gerçekten işin temelinde nefes, doğru nefes alma verme mantığını oluşturan bir şey olduğu için burada da yine kolaylaştırıcı noktasından bahsediyor olabiliriz o zaman. Yani doğru nefes alıp, yani tam bir nefes alıp vermek, belki de doğru nefes biraz daha şey bir kelime olacak ama tam bir nefes alıp vermeyi becerebilmek veya nefesi farklı farklı tempolarda alıp farklı farklı tempolarda vermeyi kendimize geliştirebilmek normal doğum tercihimiz olabildiyse eğer bizim için daha avantajlı bir noktaya
Hı hı.
Bence oluyor.
olacaktır demek ki.
Yani, hem normal doğum için böyle oluyor hem de sezaryen için aslında böyle. Tamamen, hani, normal doğum değil.
Hı hı hı.
Bundan önce mesela zorunlu sezaryen olacak durumlar da olabilecek ya da ilk sezaryen olduğu için devamındaki doğumlarda da sezaryen olacağı durumlar da olacak.
Hı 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 hı. Sezaryen.
Burada da geri toparlaması, hastanın daha hızlı ayağa kalkması sonuç olarak orada bir çok bizim sezaryen çok rahat bir, hani, her çok fazla yapıldığı için çok rahat görünse bile o kadar rahat bir ameliyat değil.
Merak değil.
Bir ameliyat zaten şimdi.
Bir ameliyat ve büyük bir ameliyat aslında.
<laughs>
Yani kas dokularınız kesilebiliyor sonuçta.
Aynen.
Kesinlikle.
Evet.
Bunların toparlanması falan, normalde 3 ayı bulurken, egzersiz yapan kişilerde özellikle karın kaslarıyla alakalı
Nasıl?
Hı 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 hı.
egzersizler, bunlar özellikle yani pilates bunlarda başlara geliyor. Daha erken döndü. 1,5 ay civarında kendini daha hızlı bir şekilde toparladığını, ayağa kalkma süreleri de genelde bizde hani şeydir, lohusalık dönemi diye bir şey var. Lohusalık döneminden sonra hasta gebeler ayağa kalkar ama onun bile daha hızlı erken aldığını gösteriyor.
Evet.
Daha rahat bir şekilde hareket. Tabii ki de ilk günden sonra, ilk 3 saat sonra ayağa kaldırıyoruz ama rahat hareketleri yapıp kendini daha rahat hissedebileceği duruma daha erken geliyor.
Ayağa kalk. Hareket.
2-3 hafta içerisinde gelmiş oluyor.
O zaman zaten doğum sonrası dediğimiz noktaya da pilatesin, yani egzersizin daha doğru kelime olarak, hani egzersizin faydalarından biraz bahsetmiş olduk. Yani daha rahat ayağa kalkmak, daha rahat günlük hayatımıza devam edebilmek adına yine kaslarımızın güçlenmesi bizi çok faydalı bir noktaya taşıyacak.
Tabii ki.
Peki bir de doğumdan sonra, şimdi biz kadınlarda şöyle bir faktör de var tabii. Doğumdan sonra hani ne zaman? Çünkü ister istemez işte vücuttaki değişiklikler sadece içeride olmuyor. Yani hormonal olarak veya işte kaslı olarak veya hani göğüs kafesinin yukarı çıkması gibi bir şeyler değil sadece, bir de dış görünüş olarak ister istemez fazlasıyla bir şey oluyor, tedirginlik ve rahatsızlık olabiliyor anne adayında.
Tabii ki.
O noktada hani ne zaman sorusuyla da çok karşılaşıyoruz. Yani doğurdum işte geleyim mi sonraki hafta? Yani tabii ki sonraki hafta kimse oraya gelemez. <laughs> Öyle bir şey yok.
Hani daha çok şöyle bir bilgi vardı. Hani ne kadar doğru onu teyit etmek isterim esasında sizden. Hani normal doğumlardan sonra 1,5 ay, işte sezaryandan sonra 2 ay gibi bir öneride bulunuyorlar daha çok.
Evet.
Bu mu doğru yoksa yine temel noktada doktorumuz ne diyorsa hani ona göre yol almak mı doğru diye tekrar size bir sorayım bunu da.
Yani normal doğumda da sezaryanda da değişik komplikasyonlar olabilir, beklenmeyen şeyler olabilir.
Hı hı.
Oraya farklı dikişler atmış olabiliriz, enfeksiyon riski olabilir.
Hı hı.
Tabii ki bu gebeye göre değişiyor. Ama rutin, sağlıklı, hani herhangi bir şey beklemediğimiz zaman evet bizim için de 1,5 normal doğumdan sonra, sezaryandan sonra 2 ay uygun olabilir.
Hı hı.
Ama dediğim gibi tabii ki bu sezaryen zaten başlı başına büyük bir ameliyat.
Tabii ki.
Hani değişebilecek bir şey.
Doğru.
Yani yara yara enfeksiyon olabilir, başka bir şey olabilir. O gibi durumlarda zaten kesinlikle hani önermiyoruz. Bazen zaten hastanın başka bir ek hastalığı oluyor. Yatış durumu bile hastanede çok çok daha uzun sürede oluyor.
Uzuyor.
O tarz tabii ki gebelere hiçbir zaman önermiyoruz. Hani biz başla diyene kadar başlatmıyoruz ama normal, sağlıklı bir gebe 1,5 ay normal doğumdan sonra 2 ayda sezaryandan sonra başlayabilir.
Genel olarak zaten bunun böyle bir şey tam olarak hani dünyada hani uygulanan 1,5 aydır, 1-2 aydır gibisinden şey değil ama bu yapılan genelde bizim gözlemlerimiz ya da hocalarımızın gözlemlediğine göre söylediğimiz şeyler bunlar hep.
Hı hı.
Ama genel olarak kasların birleşmesi, sonuç olarak hastanın kendine gelmesi. Zaten 1,5 ay dediğimiz şey de yine bizim Türk kadınımızın bahsettiği lohusalık
Hastalıkların.
Aynen.
dönemlerine denk geliyor.
Kırkın çıkmasına denk geliyor, doğru.
Kırkın çıkmasına denk geliyor. Yani kırkın çıkmasını beklemek gerekebiliyor biraz.
Aynen.
Hı
Yani netice itibariyle temel noktaya baktığımızda eğer hamilelik sürecimizde herhangi bir rahatsızlık yoksa, yani saydığımız bir sürü olay diyeceğim şu an rahatsızlıktan, <laughs> rahatsızlık yoksa hamilelik sürecimizde egzersiz yapmak, özellikle hani bu noktada pilates ve yürüyüşten bahsettik.
hı. Hı hı.
Belki enfeksiyon riskini arttırmayarak yüzmeden
Tabii.
Ve evet.
bahsettik. Bunları yapıyor olmak ekstra hayat kalitemizi arttıracak ve bizim hamilelik yolculuğumuzu ve sonrasında doğum ve doğum sonrası yolculuğunu kolaylaştıracak bir şey olacak
Kolaylaştıracak bir şey. Evet.
Hmm.
diye tamamlayabilirim.
Burada doğum sonu da çok önemli aslında. Onunla biraz değinelim.
Hı hı.
Yani doğdu, evet bitti.
Hı hı.
Hani sonuç olarak normal doğurdunuz, ortalama 2 ya da 3 tane çocuğu olduktan sonra yine vajinal bir doğumdan sonrasında genelde kadınların da şöyle olabiliyor.
Hı hı.
İdrar kaçırma problemlerini şey olabiliyor.
İşte çok önemli bir nokta, çok doğru bir şeye değindin tam da.
Ya önemli olan sadece doğum kısmı değil. Evet, doğumu çok rahat, daha rahat geçiriyor.
Hı hı.
Doğum daha hızlı olabiliyor. Ama önemli olan bize yarar sağladığı kısımlar bundan sonraki kısımlarda da çok fazla yarar sağlıyor.
Hı hı.
Çünkü doğum kısmı yine bir 9 ay sürüyor ya da iki kez doğurduğun zaman 2 yıl, 2,5 yıl civarında bir süreden bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama geri kalan ömrümüze baktığınız zaman 30-35 yıllık konforu da unutmamak gerekiyor. Burada idrar kaçırma kadınlarda daha erkeklere göre oradaki organların anatomik yapısından dolayı daha fazla olabiliyor.
Kaslarım. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu da normal doğumun tetiklediği şeylerden biri. Çünkü Vücudun kendine geri toparlayabilmesi gerekiyor. Ama sonuç olarak genişleyen bir organ ya da şey yapan eski haline dönmesi, tamamen eski haline dönmesi çok zor oluyor. Hatta olmuyor zaten, bir miktar yine şey oluyor. Burada levator ani dediğimiz o Kegel egzersizinin ilerleyen dönemlerde idrar kaçırmada, idrarı tutabilmede çok yararlı olduğu gösteriliyor zaten. Artı sarkmalarda, bazı sarkmalar nedeniyle ameliyat ediyoruz çoğu zaman, hani toparlama vesaire.
Evet, doğru.
Bunu tamamen daha hızlı, daha güzel bir şekilde geçirmemizi sağlıyor o dönemi.
Biz zaten hani hasta idrar kaçırma şikayetiyle geldiğinde tabii ki muayene ediyoruz ama ameliyat düşünebileceğimiz hastalara bile öncelikle Kegel egzersizlerini öneriyoruz kesinlikle. Yani belki 1-2 ay diyoruz bir Kegel egzersizi yap bakalım, hani belki toparlayacak vücudunuz. Ama tabii ki bunu önceden yapıp devamlı olarak sürekli bu egzersizleri yapmak tabii ki kadınların bünyesinde olumlu etkileri oluyor. Daha az karşılaşıyorlar bu tarz problemlerle.
Ben bunu genelde hastalara şey olarak anlatıyorum. Bodybuilding çalışanlar gibi anlatıyorum. Geliyorlar hastalar genelde, hani bunu anlatsak bile bir hafta yapıyor, 2 hafta yapıyor. Bunun hayatımıza işlemesi gerekiyor.
İşlemesi lazım. Doğru, doğru.
O zaman hani siz de görmüşsünüzdür. Birçok şey daha hastalarda daha fazla değişiyor. Sonuç olarak hani spor yapan birini görseniz bile bıraktığı zaman futbolcular <laughs> örneğiyle değişiyor formu.
Aynen, değişiyor form.
Formu çok değişiyor.
Aynen, aynen.
O yüzden sürekli yapması gerektiğini anlattığımız zaman gerçekten çok fazla işe yarıyor yani.
Doğru, onu çok önemli noktayı kaçırıyordum esasında. Hakikaten hani çok doğru bir şeye değindiniz. Çünkü gerçekten Kegel egzersizinin temel noktasında da hani o, yani özellikle hamilelerden devam edeceğim tabii ki noktaya. Hani gerçekten çiş kaçırma hikayesini toparladığı çok fazlasıyla konuşulan bir şey. Yani hani bunu şeyden de feedback olarak alıyorum. Hani insanlardan da geri dönüş alıyorum.
Hı hı.
Tabii ki.
Mesela ben çok onu yaşamadım diyor kimisi. Bu da esasında yaptığı egzersizlerden geliyor.
Kesinlikle.
Evet.
Kimisinde şu avantaj da var tabii. Şimdi kimisi sadece bu pilates, yani hamilelik sürecinde yaptığı pilatesle değil de geçmişinden beri hani aktif bir şekilde egzersiz yapan, ya, mutlaka o tabii o tartışabileceğim bir nokta bile değil.
Ya da genetik de rol oynuyor.
Hani bir noktada da işte geçmişinden beri egzersiz yapan insanlarda çok fazlasıyla fayda sağladığı, yani kendi gözlemlerimizle gördüğümüz bir şey. Mesela, ben de öyle bir şey olmadı diyor. Hani o farkında bile değil bazen, hani olanın, hani böyle
Tabii.
Tabii yani.
şeyleri yaşayan insanların neden yaşadığının farkında bile olmayabiliyor. O yüzden de çok önemli bir noktaydı, evet. Bu noktada egzersiz yapmanın, yani pilates yapmanın ne kadar faydalı olduğunu tekrardan <laughs> anlamış oluyoruz.
Evet.
Evet, şimdi ben dolaba attım bu arada tarifimi. Çok güzel bir mozaik pasta çıkacak şimdi. Ya şöyle bir şey var, mozaik pasta diyorum ben buna. Ama bir arkadaşım beni şu konuda çok uyardı. Ya İrem dedi, Allah aşkına dedi, hurmalı hurmalı şeyleri yapıyorsun dedi. İçine de adına da dedi bizim bildiğimiz tariflerin adını söylüyorsun. İşte atıyorum mesela buna mozaik pasta diyorsun. Bu mozaik pasta değil İrem diyor. Tamam diyor, lezzetli olabilir diyor, güzel de olabilir ama mozaik pasta değil diyor yani. Şöyle ki benim için bu mozaik pasta. <laughs> Şimdi birazdan ben çıkartacağım onu.
Burada
Donmuş halde olacak o bizim için. Ve güzel bir servis yapıyor olacağız.
Şimdilik bizi izlediğiniz için sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı Merve, Mehmet? Hani bu konu üzerine söyleyebileceğimiz başka bir şey. Esasında güzel de konuyu özetledik bence.
Evet.
Hani bir
Güzel oldu. Yani detaylı bilgi için bize
Yani daha fazla konuşabilecek
konu <laughs>
gelebilirler.
<laughs> Öyle mi?
Bize gelebilirler, evet.
çok mantıklı. Detaylı bilgi için hepinize gelebilirsiniz arkadaşlar diyebiliriz.
<laughs>
Hakikaten eklemek istediğimiz başka da bir şey yok esasında galiba. Hani çünkü özet bilgi.
Ya kesin konuşsak daha fazla çıkabilecek şeyler var ama
Tabii ki de.
Var, evet.
soru ve cevap olur sorular olursa yine bu konu hakkında bir şeyler
Hı hı.
Tabii ki size de ulaşabilirler, bize de
konuşabiliriz.
Hı hı.
ulaşabilirler.
Bu şekilde devam edebiliriz.
Oradan yanıtlayabiliriz.
O zaman bizi izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Birazdan ben çıkartıyor olacağım ve size zaten onu sunuyor olacağız arkadaşlar. Hemen bir bakıyorum ben.